Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Her yerde çatışma izleri var. Arkadaşlarımız Zehra Yılmaz ve Ceyhun Büş, Lazkiye yakınlarındaki bir Türkmen bölgesindeydi. Bakın arkadaşlarımız o bölgeden hangi izlenimlerle döndü.
Tüm acı ve kayıplara rağmen yine de muhalifler morallerini oldukça yüksek tutmaya çalışıyor.
Burası sınırın öte yanı, Suriye tarafı. Her yerde 17 aydır süren çatışmanın izleri var.
Bulunduğumuz bu köy 3 gün önce bombalandı ve atılan roketlerden bir tanesinin parçasını yol kenarında görmek mümkün. Hemen köyün karşısındaki ormanlık alanda da bombalardan kaynaklanan orman yangınları hala devam ediyor.
Ormanlar yanıyor, binalarsa harabeye dönmüş.
Arkamdaki bu yıkık dökük yapı aslında istihbarat binasıydı ve işte tam bulunduğum bu noktada Esad'ın askerleri mevzi alıyordu. Ancak muhaliflerle çok yoğun bir çatışma yaşadılar ve o çatışmadan geriye kalan işte bu manzara. Çatışmanın yoğun izlerini her yerde görmek mümkün. Burası istihbarat binasının içerisi. İşte o çatışmanın ardından Esad'ın askerlerinden geriye kalanlar askeri kıyafetler, boş kovanlar, mermi kutuları ve duvardaki kurşun izleri. Burası istihbarat binasının bir nevi beyniydi diyebiliriz. Çünkü orduya ait önemli bilgi ve evraklar işte bu odada saklanıyordu ve çatışma yoğunlaşınca Esad'ın askerleri kaçmadan önce bu odayı ateşe verdi.
Nizar Karabacak Türkmen, ağabeyi Nebil Karabacak veterinerdi. Muhaliflerin safındaydı. Esad'ın güçlerine karşı savaşıyordu. İstihbarat merkezindeki çatışmada öldürüldü.
دكتور بيطري عمره 28.
Esad'ın askeri istihbarat binası vardı. Kardeşim doktordu. Çatışmada şehit düştü. Allah'ın izniyle kazanacağız.
Muhalifler emin, er ya da geç savaşı kazanacaklarına inanıyorlar.